İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Muhteşem Yedililer adlı serimiz Nasdaq'ta işlem gören 7 tane hisse senedi ile başladı ama şu anda yeni ilave ettiğimiz hisse senetleri de var ve bugün biz bunların durumlarına bakacağız. Bir inceleyeceğiz. Ne durumdaymış yatırımlarımız. Evet, isterseniz başlayalım. İlk başta Tesla ile başlıyoruz. Tarihi zirvelerine çok yakın olan Tesla eski 483.92 zirvesini tekrar test etmek üzere. O noktalara çok yakın bir Tesla söz konusu arkadaşlar. RSI'ye baktığımız zaman da şu anda 70 noktasından geri dönmüş bir Tesla hisse senedi var. Eğer bu noktayı geçerse bir kez daha kar alım noktasına gelecektir. Hepinizin bildiği gibi biz 16 Aralık tarihinde bir kar realizasyonu gerçekleştirmiştik. Ondan sonra da düşmeye başlamıştı ama 407 noktalarını kendisine destek yaptı. Bu nokta aynı zamanda Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasına denk gelen, çok yakın olan noktalar. Buradan tekrar destek alarak yukarıya doğru yönelmiş vaziyette. Evet, Tesla'da daha güzel günler yaşanacak gibi. Eğer sisteme sadık kalırsanız, yani RSI'da bize alım fırsatı verdiği noktalarda maliyetlerimizi düşürebilirsek oldukça kazançlı çıkacağız gibi. Bakın, ilk alım fırsatı verdiği tarih 24 Ekim tarihi ki o zamanlar 212 dolardı. Ondan önceki alım fırsatı verdiği tarih o herkesin panik yaptığı 5 Ağustos tarihiydi. O zaman da 185 dolarlara inmişti. Buralar hep bizim topladığımız noktalar. Bir önceki alım da 24 Nisan tarihiydi ki o zaman da 140-142 dolarlar civarıydı. Görmüş olduğunuz gibi bu noktalardan alım yapabiliyorsak maliyetlerimizin ne kadar düşük olduğunu, zirveden ne kadar uzak olduğumuzu da görmüş olacaksınız. Keza aynı şey RSI 70 noktasını geçtiği zaman da kar realizasyonunu gerçekleştirebilirsek aynı zamanda çok güzel de adetler arttırabiliyoruz arkadaşlar. Tesla'dan sonra Netflix'e bakıyoruz. Netflix'te şu anda tarihi zirvelerini egale ediyor. Tekrar o noktalara gelmiş durumda. Bakın en üst noktası 935 dolarlar civarına kadar yükselmiş bir Netflix var. Şu anda da o noktalara oldukça yakın. Burada bir Negatif uyumsuzluk söz konusu, buralardan bir geri çekilme bekliyoruz. Daha önce 9 Aralık tarihinde bir kar realizasyonu gerçekleştirmiş olmamız lazım. RSI'de bize bunu işaret etmişti. Eğer ona sadık kalan arkadaşlarımız varsa bu negatif uyumsuzluk sonucu olan geri çekilme alım fırsatı verdiği takdirde güzel bir kazanç sağlamış olacağız. Burada da ilk alım fırsatını verdiği tarih 5 Ağustos'tu. Tesla gibi ondan sonra bir daha alım fırsatı vermedi. Çok yaklaştı ama alım fırsatı vermedi. Bir an evvel Netflix'te alım fırsatı vermesi lazım ki daha sağlıklı yükselebilsin. Amazon'a geliyoruz. Amazon'da o da tarihi zirvelerine çok yakın durumda. Önü de oldukça açık. Bu noktayı bu sefer geçebilir de. Çünkü hem Bollinger Band'da hem RSI'da oldukça güzel alanlara sahip. Bu alanları tekrar deneyebilir ve zirvesini egale edip bu noktaları geçebilir. 233 dolarların üzerine çıkabilirse şayet bu yükseliş bir süre daha devam edecektir. Amazon da ilk alım verdiği nokta 5 Ağustos tarihiydi. Bu noktada değerlendirenler bu güzel yükselişten nasibini almışlardır. Ümit ediyorum. Kar realizasyonunu onun da 11 Aralık tarihinde yapmış olmamız lazımdı. Kar realizasyonunu da gerçekleştiren arkadaşlar bu negatif uyumsuzluk da eğer hayata geçerse güzel bir alım fırsatı verebilir Amazon'da. Meta'ya bakıyoruz. Meta'da durum neymiş? Evet, Meta ağırlıklı ortalamanın, Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının altına inmiş durumda. Bu düşüş bir süre daha devam edebilir. Meta'da ben bir alım fırsatı bekliyorum arkadaşlar. Bunu yakın takibe almanızda fayda var. Evet, 19 Aralık'ta çok yaklaşmıştı. Tekrar RSI 50'nin üzerine atmayı başardı ama burada tutunup tutunmayacağını hep beraber göreceğiz. Bir alım fırsatı verirse Meta'yı değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Meta diğer hisse senetleri gibi değil, birkaç kez alım fırsatı verme ihtimali olan bir hisse senedi. Google'a geliyoruz. Google'da durum neymiş ona bir bakalım. Google en son açıklamış olduğu çipinden sonra oldukça güzel, hatta gaplı bir açılış yapmıştı ve tarihi zirvelerine denedi. 201 dolarlara kadar yükselen bir Google hissesi oldu. Şu anda biraz geri çekilmiş vaziyette. RSI 70'in hemen altında, tekrar bir üst denemesi yapabilir ama şu anda kararsız bölgenin içinde. Bakalım Google'ı seyredeceğiz. Alım fırsatı verirse tekrar bir denemekte fayda var Google hisse senedine. Evet, ilk alım fırsatı verdiği tarih 10 Eylül tarihiymiş. 5 Ağustos'tan sonra bir de 10 Eylül tarihinde güzel bir alım fırsatı vermiş ve ondan sonra da güzel bir yükseliş göstermiş. Google'u da takip etmekte fayda var arkadaşlar. Apple hisse senedine geçiyoruz. Apple hisse senedi oldukça güçlü bir grafik gösteriyor bize. Momentumu hala çok yüksek ve aşırı alım bölgesinde negatif bir uyumsuzluk söz konusu. Buralardan ya da biraz daha yükseldikten sonra bir geri dönüş yapması çok olası. Buralarda bir kar realizasyonu yapmakta fayda var. Belki ikinci kez bu kar realizasyonunu gerçekleştireceğiz. Apple'da bir geri dönüş bekliyorum arkadaşlar ve ilk geri çekilme noktasında 247 dolarlar olarak görüyorum grafikten. Evet, bu geri çekilme ne kadar sürer, onu kestirmek çok zor. Alım fırsatı verir mi vermez mi takip edeceğiz. Bize en yakın alım fırsatı verdiği tarih 4 Kasım'da ve 4 Kasım'dan sonra da Apple hisse senedi oldukça güzel bir yükseliş göstermiş. Bu en son yükselişe oldukça da tatminkar olmuş gibi gözüküyor. Microsoft'a geçiyoruz. Microsoft'ta durumlar neymiş? Microsoft momentumu şu sıralar düşük. Epey bir süredir de yatay bir seyir gösteriyor. İstediğimiz performansı gösteremiyor şu anda. Bu incelediğimiz hisse senetleri içinde en zayıf görünümlü olanlardan bir tanesi AMD ile birlikte eski zirvesini bir türlü geçemedi. 466 dolarları test etmiş bir Microsoft hisse senedi var ama şu anda o noktalardan oldukça uzak, 438'ler civarında seyrediyor ve hemen RSI 50'nin üzerinde. Buradan aşağıya tekrar bir dönüş yaparsa toplanmasını önerdiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi ve yakın zamanda da bir haber akışıyla beraber aynı Google'da olduğu gibi güzel bir yükseliş bekliyorum. Şu anda güç topluyormuş gibi bir görüntü var Microsoft'ta. Nvidia'ya bakıyoruz. Nvidia tekrar canlanmıştı. Burada bize 18 Aralık'ta çok güzel bir alım fırsatı verdi ki bakın ondan önceki alım fırsatından sonra ara oldukça açık, güzel bir nokta burası. Buralardan takviye yapan arkadaşlar için oldukça kazançlı günler çok yakın. Tekrar tarihi zirvesine deneyebilir. Hatta o noktaları geçmesini bekliyorum. Nvidia'da 50 noktasının üzerine atmayı başarmış. Bu RSI'da önü oldukça açık. Aynı şey keza ağırlıklı ortalamanın üzerine çıkmış Bollinger Band'da. Burada da önü açık bir hisse senedi var. Nvidia tekrar eski rekorunu geçebilir arkadaşlar. Onu da takip ediyoruz.
Epey bir süredir kar realizasyonu yapmadığımız hisse senetlerinden bir tanesi. Palantir'e bakıyoruz. Palantir yaklaşık 28 Mayıs'tan beri soluksuz bir yükseliş gösteren hisse senetlerinden bir tanesi. 5 Ağustos'ta güzel bir alım fırsatı vermişti. O alım fırsatından sonra da bu hızlı koşusunu devam ettirdi. Şu anda tarihi zirvelerini tekrar test ediyor. Palantir şu anda rekor üzerine rekor kırıyor. Çok güzel bir yükseliş gösteriyor. Oldukça güçlü bir hisse senedi. Uzunca bir süredir de Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının üzerinde durmayı başarabiliyor. Burada 23 Aralık'ta bir ağırlıklı ortalamayı test etti ve orayı çok güzel bir destek yaparak tekrar yükselmeye başladı. Tarihi zirvelerinde yeni rekorlar beklediğimiz bir hisse senedi. Şu anda aşırı alım bölgesine girmiş vaziyette, bir negatif uyumsuzluk var. Ondan da bu civarlardan bir geri dönüş bekliyoruz. İnşallah bir alım fırsatı verir. Yakın takibi almanızda fayda var arkadaşlar. Evet, bu hisseler içindeki en zayıf hissemize bakıyoruz ki epey bir süredir düşüş trendinde olan bir hisse senedi AMD. Çok güzel bir alım fırsatı vermişti 19 Aralık tarihinde ve o günden itibaren de yükselmeye devam etti ama şu anda hala tehlikeli bölgenin içinde, buradan uzaklaşması lazım ki güzel bir yükseliş gösterebilsin. İlk hedefi RSI 50 noktaları ve Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalaması. Bu iki noktayı hızlı bir şekilde geçmesi lazım. Ama biz stratejimiz gereği bu bölgelerde toplamaya devam ediyoruz. AMD şu anda yatırım yapılacak pozisyonda, buradan tekrar yükseldiği zaman da güzel kazançlara imza atacağız gibi duruyor. Evet, Bitcoin'deki duruma paralel hareket eden MicroStrategy hisse senedine bakıyoruz. Bitcoin'le beraber tarihi zirvesini 21 Kasım tarihinde yapmıştı. Yaklaşık 600 dolarlara çok yaklaşmış, 545 dolarlardan bir geri çekilme yaşamıştı. Şu anda RSI 50'nin altında arkadaşlar. Bir hareket ya da bir haber akışı güzel bir alım fırsatı verebilir. Benim uzunca süredir beklemiş olduğum bir fırsat bu. Bir fırsat daha verirse bu hisse senedine bir takviye yapmayı da düşünüyorum. 6 Eylül tarihinde ilk alım fırsatını vermişti. O tarihten sonra çok güzel bir yükseliş göstermiş ve Bitcoin'e paralel olarak da o tarihten sonra yatay bir seyir göstermişti. Şu anda tekrar alım fırsatı verebilir. O alım fırsatını değerlendirmek lazımdır diye de düşünüyorum. Evet, son hisse senedimize bakıyoruz. Sofi Teknoloji. Benim oldukça güvendiğim, ani hareketleri yapması mümkün olan hisse senetlerinden bir tanesi.
6 Ağustos tarihinde güzel bir alım fırsatı vermişti ve o günden sonra da bütün hisse senetleri içindeki en hızlı yükselişlerden birini yaptı. 6 dolarlar civarındaydı. Şu anda 16 dolarlar, neredeyse 3 katına yakın bir yükseliş göstermiş. Çok güzel bir performans göstermiş hisse senetlerinden bir tanesiydi. Bakın 26 Kasım'dan sonra bir negatif uyumsuzluk yaşamış ve bu noktadan itibaren de RSI'de özellikle geri çekilmeye başlamış. Şu anda 50 noktasından destek alarak tekrar kararsız bölgenin içine girmiş. Şayet buralarda tutunamazsa, ki öyle gözüküyor, bu negatif uyumsuzluk sonucu bir miktar daha aşağıya inebilir. İlk fırsat verecek hisse senetlerinden biriymiş gibi de duruyor. Fiyatlar çok yavaş düşmesine rağmen RSI'da daha hızlı bir düşüş var. Bu da piyasanın ne kadar aç olduğunu bir işareti olarak değerlendirebiliriz. Alım fırsatı verdiği zaman ilk değerlendirilmesi gereken hisse senetlerinden bir tanesi. Evet arkadaşlar, bugün bu hisse senetlerini değerlendirdik. Çok güzel alım fırsatı vermeye yakın olan hisse senetleri var ve kar al bölgesine de gelmiş olan hisse senetleri var. Dikkatli olmamız gereken bir piyasa. Bunu haftalık analizlerimizde de değerlendirmiştik. Evet, dikkatli olacağız ama çok güzel kazançlar da elde etmemiz mümkün olan bir piyasa. Biz stratejimize uygun olarak hareket edersek bu krizlerden minimum derecede etkileniriz. Çünkü mümkün olduğu en alt noktalara yakın seviyelerden takviyeler yapıyoruz. Bu da bizi krizlere karşı dirençli yapıyor, maliyetlerimizi düşük tutuyor. O yüzden herhangi bir noktadan girmektense stratejiye uygun olarak 40'ın altında RSI kafasını çevirdiği zaman takviyeler yapmamız ve kar al bölgelerine riayet etmemiz oldukça önemli. Sisteme uyulduğu sürece burada görmüş olduğunuz yüksek kazançları elde etmek mümkün. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, sıhhatli, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.